Merhaba arkadaşlar, C dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde giriş çıkış fonksiyonlarını öğreneceğiz. Şimdi önceki derslerimizde, yani birinci dersten başlayarak biz printf fonksiyonunu görmüştük. Printf fonksiyonu ne demek peki? Printf fonksiyonu çıkış fonksiyonu demektir arkadaşlar. Yani ekrana bir şey bastırmak için bir şey bastırmaya yarayan fonksiyonumuzdur bizim. Peki biz kullanıcıdan bir şey alabilir miyiz? Tabii ki alabiliriz. Bu da giriş fonksiyonu oluyor. Ve giriş fonksiyonumuzun ismi bizim scanf. Peki bu scanf nasıl kullanılacak? Nasıl kullanıcıdan bilgi alacağız? Bu derste onu göreceğiz ve bu derste bir tane program yazacağız arkadaşlar hep beraber. Şimdi biz normalde mesela atıyorum float olan bir değer x'i ekrana bastırmak için ne yapıyorduk? Printf %f x yapıyoruz. Aynı benzer bir şekilde float olan bir x tanımlayıp daha sonra bu değeri kullanıcıdan almak istersek de scanf %f ampersand x yapıyoruz. Bu ampersand işareti x'e kullanıcıdan gelen değeri atadığımızı gösteriyor. Artık kullanıcı bize bir değer girerse bunu biz x'e vermiş oluyoruz bu değeri. X'in değeri artık o oluyor. Bu diğer printf'te kullanılan format belirleyicilerinin aynısı bu scanf'te de kullanılabiliyor arkadaşlar. Scanf basit mantığıyla bu. Şimdi bu dersimizde <clears throat> bir program yazacağız. Bu programımız şöyle olacak. Kullanıcımız bize bir yarıçap verecek. Bu yarıçapa göre biz bir kürenin hacmini hesaplayacağız. Evet. Basit bir program gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta include stdio.h bunu bir koyalım. Daha sonra int main koyalım. Return 0 iskeletimizi oluşturalım. Şimdi bu include stdio.h'a tekrar gelmek istiyorum. Stdio.h Standard Input Output kütüphanesi demektir. Input output fonksiyonları da bunlar. Printf ve scanf gördüğünüz gibi. Bunların içinde bu printf ve scanf bu kütüphanenin içinde bildiğiniz gibi. Daha sonra ben bu kodumda bir tane pi sayısı tanımlamak istiyorum. Pi sayısı bildiğiniz gibi sabitlerdir. Sabit bir değerdir. Biz sabit değeri C'de define pi 3.14 diye tanımlamışım. Artık benim ileride kodlarımda pi gördüğüm zaman 3.14'ü yerine koyacak. Bu şekilde sabit değerlerimizi bu şekilde tanımlayabiliyoruz C'de. Define pi 3.14 şeklinde tanımlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi kullanıcıdan ne demiştik? Bir yarıçap istiyoruz biz. O zaman yarıçap diye bir şey oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonra bir de bir şey hacim hesaplayacağız biz. O zaman float hacim diye de bir şey tanımlıyorum. Bu arada bu tanımlamalar C'de main'in en üzerinde olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa C hata veriyor. C++ ileride gördüğümüz zaman hata vermediğini göreceksiniz. Ancak bu en üstte tanımlamamız gerekiyor. Bloğumuzun en üstünde tanımlamaları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yarıçapı almak istiyorum. Ama önce bir kullanıcıya diyelim ki yarıçapı giriniz diye bir şey diyeyim.
Hatta kürenin yarıçapını giriniz diyelim. Yarı çapını giriniz diyelim. Kullanıcı bilgi sahibi olsun. Yarıçapını istiyor benden desin. Şimdi bunu bastıracak. Daha sonra bastırdığı yerden sonra scanf ile ben bir değer almak istiyorum. Yarıçapın içine koymak istediğim için %d yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra ampersand işaretini koyuyorum. Daha sonra yarıçapımızı yerleştiriyorum. Artık kullanıcı bir değer girip enter'a bastığında yarıçapın değeri o girdiği değer olacak. Daha sonra hacmi şu anda hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Şimdi 4 bölü 3, şimdi bir de bunların tam bir değer çıkması lazım. Yani 4 bölü 3'ün 1.33 gibi bir değer çıkması lazım. O yüzden 4 bölü 3.0 yapıyorum. Bir tanesi float olsun ki tam bir değer versin diye böyle bir şey yaptım. Yoksa 4 bölü 3 yapsaydık bize tam sayı bir değer verecekti. Yani 1'i verecekti. Ancak 4 bölü 3.0 yaptığım zaman bir tanesi float olduğu için bunu da float'a çevirecek ve sonucumuz float çıkacak arkadaşlar. Evet, 4 bölü 3 pi r küp demiştik. Pi'yi yukarıda tanımlamıştık. Büyük bir pi yazıyorum arkadaşlar. Bu pi'yi gördüğü yere artık 3.14 yazacak gördüğünüz gibi. Daha sonra r küp. Bir parantez açalım. İlk başta r küpü hesaplayalım. R küpü nasıl hesaplarız? 3 tane r'nin çarpımı yani. Burada r'miz ne bizim? Yarıçap. 3 tane yarıçapın çarpımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Formülümüzü yaptık. Aritmetik ifademizi kurduk. Burayı hesaplayıp daha sonra hacmi atacak bu hesapladığı değeri. Daha sonra printf ile biz neyi bastıralım? Hacmi bastıralım. Diyelim ki kürenin hacmi yüzde, hacim çünkü float olduğu için yüzde f'dir diyelim arkadaşlar kullanıcıya biz. Yüzde f'dir diyelim. F'ye ne diyoruz? Burada gördüğünüz gibi hacim diyoruz. Yani yüzde f'nin yerine hacmi koyacak. Hesapladığımız hacmi koyacak. İsterseniz bunu bir çalıştıralım. Bakalım ne sonucu çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi error vermedi. Daha sonra çalıştır diyorum. Ne diyor? İlk başta şu satırı bastırdı. Kürenin yarıçapını giriniz ve imleç yanıp sönüyor. Yani bizden scanf ile fonksiyon yani değer bekliyor. Bu değeri gir, ben bu değeri atacağım sonra diyor. Mesela 4 verelim yarıçapını. Verdik. 4 verdiğimiz zaman yarıçapın içine koydu. Daha sonra hacmi şu formüle göre hesapladı.
Daha sonra kürenin hacmi %F'dir. %F'ye hacmi koydu arkadaşlar. Yani neymiş? 267.94 666 55 falan filan bir şeyler. Eğer ben sadece iki hanesini istiyorsam virgülden sonraki, tekrar bir çalıştırıyorum. Ve daha, evet, 4 girelim tekrar ve daha saf bir halini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bastırmanın. Bu şekilde printf ve scanf'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Scanf ve printf bu şekilde. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kullanıcıdan bilgi almak için scanf'i, kullanıcıya bilgi vermek için de printf'i kullandığımızı unutmuyoruz. Bundan sonraki iki dersimizde bunlar üzerine biraz alıştırma yapmak istiyorum ve bu konseptlerin tam aklımıza oturduğuna emin olmak istiyorum açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.